Esma, senin neden üstün başın toprak içinde?
Sen aradığında kızımın mezarındaydım. Kızımsa tabii.
Karım da geldi. Tanıştırayım. Sergey, eşi Natalya, tercümanları Polat.
Вот и его жена Esme.
Otur karıcığım.
Очень рад познакомиться. Как вы?
Memnun oldum, nasılsınız diyor.
İyi sağ olun siz.
Хорошо, спасибо. А вы?
Спасибо, хорошо.
Teşekkür ederim, iyiyim diyor.
Karıcığım, sen gelmeden önce ben de Sergey'e alacağı çaya karşılık yapacağım iskontodan bahsediyordum.
Şerif говорит, перед ее приходом он рассказывал вам о скидке, которую сделает вам на чай.
Да, эта скидка очень большая, но я думаю, ему нужно много денег. Давай спросим. Она лучше знает.
Sergey Bey diyor ki bu iskonto çok fazla. Acaba çok mu nakite sıkışık? Karısına soralım, karısı iyi bilir diyor.
Sanma. Sizden çok nakiti vardır.
Не думаю. Не думаю, у него много наличных, чем у вас.
<laughs> Bunu çevirme tercüman. Esme helal olsun sana. Lafı Rus'un ağzına yapıştırdım.
Hayda. Ulan şimdi de iş yaptığım adamları mı çalıyorsun Şerif?
Ne diyorsun ulan sen?
Biz Sergey'le çoktan anlaştık. Birlikte çay üreteceğiz, ortağız. Не так ли, партнер?
Конечно, мой партнер.
Ты настоящий друг. <laughs> Наталья, не корми его. Пусть немного похудеет.
Koçari dedi ki değil mi ortak? Sergey dedi ki vay benim Koçarım, ortağım dedi. Koçari, Natali bu herifi biraz zayıflat, yemek verme buna.
Tamam ulan tamam kes. Ne oluyor ya burada? Nedir bu samimiyet?
Мы теперь партнеры, больше тебе не надо. Мы потому что купили чайную фабрику.
Ha? Yani diyor ki senden çay almaya gerek kalmadı. Biz zaten ortak bir fabrika kurduk diyor. Ben hatta Gezep'e de bir fabrika aldım. Daha da alacağım. Madem fırtınayı yıkmaya karar verdim. Top, tüfek, fabrika ne var ne yok hepsini alacağım. Hatta diyorum ki bu oteli de mi alsam? Ha? Restoran nasıldı? Yemekler nasıldı?
Давай, Наталья, пойдем. Мы будем уходить.
Пока. Пока. Пока, Natalya.
Gebertirim ulan seni.
Çok denedin onu be Şerif. Daha bugün denedin hatta. Olmayınca olmuyor. Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Neyi denedi bugün?
Senin haberin yok mu? Kocam pusu kurdu bugün bize 13 kişi.
Niye?
Ne niye ola? Bu adam senin arazini aldı. Benim 300 milyonumu çaldı. Şimdi de bu da yetmezmiş gibi müşterilerimi çalay. Sen de başka sebep mi arıyorsun? Ha?
Ben de sayayım birkaç sebep. Bir hala var mesela. Anlatayım mı onu karına yoksa o da bu işin içinde mi?
Ne halası?
Esma.
Neyin içindeyim?
Esme bir dur. Bak Koçari, senden bu yaptığın hesabını çok kötü soracağım. Öldürmekten beter edeceğim seni. Elinde avucunda ne varsa hepsini alacağım.
Sen seversin benden almayı.
Hadi karıcığım odamıza çıkalım. Bu adam bizim rahatımızı bozmasın.
Με χώρισαν απ' τη μάνα μου και έμεινα μόνος μου να πονώ. Δεν γνώρισα τη ζεστάσια σου, το χέρι σου δεν κράτησα εγώ. Τα μάτια σου σαν φως τη νύχτα, στα όνειρά μου φανερό. Το μισό μου λείπει πάντα και νιώθω χωρισμένος εγώ. Kaldım kara bulut ardına, bulamadım yolumu.
Ula bu adam bizim müşteriler nasıl ulaştı? Nasıl?
Hala dediği kim Şerif abi? Ben hangi işin içindeyim?
Sen bir işin içinde değilsin Esme. Böyle böyle kafanı karıştırar işte bu adam senin. Yok bir şey.
Dermansız dertlerimi sustum, olmadı diyemedim, bağladılar dilimi.
Bana bak. Müşteri var yardım et dedim geldim. Otelde kalacağız dedim, Koçari var diye ses etmedim. Ama bu ne? Bu ne da Şerif abi?
Ya ne diyeyim daha Esme? Sen bu halde yalnız mı bırakayım? Ne edeceksin? Gideceksin kızının mezarında mı yatacaksın?
Burada seninle kalacağıma girer o mezarda yatarım.
O kadar ha Esme. Ben de kalacağına mezara girersin. O kadar.
O kadar. Aynen o kadar. Şimdi sen mi gidersin ben mi gideyim?
Tamam. Tamam ha tamam. Sen kal burada. Ben gider başka odaya geçerim.